Oğlum hadi. Bak ben bitiriyorum neredeyse çorbamı, sen daha başlamamışsın bile. Hadi bitecek o.
Benim oğlum daha önce bitirecek değil mi yavrum benim? Hadi.
Merhaba, merhaba. Ee, şey Uğur biraz acıktı da Gülsüm bir şeyler hazırlar dedik.
Aa, Gülsüm yukarıda camları siliyor. Çorba var. Yeni yapmışlar.
Çorba.
Ahmet, sana diyorum hadi. Hadi bak. Böyle. Hop.
Evet. Uğur al bakayım oğlum. Sen bunu iç, ben yukarı çıkıyorum, tamam mı?
Ya baba ya hadi sen de otur.
Oğlum ben aç değilim.
Ya baba otur hadi. Ya bak biz Ahmet'le çok üzülüyoruz. Barışın artık Cemal abiyle.
O nereden çıktı şimdi çocuklar? Biz küs değiliz ki.
Ama siz bahçede bağırıyordunuz birbirlerinize. Biz hepsini duyduk baba.
Sadece bağırmamızı duymuşlar.
Anladım. Ee, evet, haklısınız. Birbirimize bağırmamalıydık. Ama bazen büyükler arasında böyle gerginlikler yaşanabiliyor. Değil mi Mahir?
Aynen öyle. Olur bunlar.
Abi hadi o zaman ne sıkışın. Ya hadi baba, hadi Cemal abi.
Bir de sarılın.
Ah, yok artık.
Abartmayın artık. Hadi. Çorbalarınızı için siz.
Ya sarılın, sarılın hadi.
Hadi sarılın.
Sarılmadan barışılmaz ki.
Evet Ahmet doğru söylüyor. Hadi baba.
Evet, o zaman barışma merasimi bittiyse ben yukarı çıkıyorum.
Tamam babacığım.
Bitecek o.
Ben zaten buradayım. İlgilenirim.
Sağ ol.
Her şeyi de bilirsiniz. Biz sarıldık. Hadi. Siz de bitireceksiniz çorbalarınızı. Haydi haydi. Sana diyorum. Aç bakalım ağzını. Aç. Hop. Ha. Ha. Aferin. Aferin.